İslam'ın mahvolmasının sebebi de budur. Yani Müslümanların böyle sürünmesi, önüne gelenin gelip saldırması, öldürmesinin nedeni, meydana gelen felaketlerin sebebi, Müslümanların birleşememesinin sebebi haramı helal yapmak, helali de haram yapmak. Biliyor musun diyor. Zaten biz gece gündüz bunu anlatıyoruz. Bunu en iyi bilenlerdenim.
Maşallah.
Bir de soru soru cevap vermiyorsun diyorsun. Ne sordun, neyi cevap vermedik o da belli değil. Sor sorunun cevabını da verelim. Yalnız sen tabii haramı helal göstermek diye bir konuya girmişsin. Şimdi bak, eğer sen helali haram yaparsan bu küfürdür. Şimdi senin kastettiğin altın haram diyorsun benim anladığım. Gümüş haram. Yok gümüş değil de müzik haram. Gülmek haram. Eğlenmek haram. Dans haram. Sonra ne var başka bunlar? Bol.
İpek.
Heykel, ipek.
İpek.
Şimdi karides,
Midye.
midye, yani deniz ürünleri, sen bunları haram dersen, evet,
Satrançı bile diyor. Satrançı haram diyorlar.
satranç haram dersen İslam'dan çıkmış olursun. Yani Allah adına hüküm vermiş olursun. Yani ilahlık iddiasında bulunmuş olursun. Bu olmaz. Galiz bir harama girmiş olursun. Dolayısıyla benim yaptığım doğru. Yani mesela ben altın helal diyorum. İpek de helaldir. Müzik de helaldir. Dans da helaldir. Eğlenmek de helaldir. Şimdi ne diyorsun? Kur'an'ı izliyoruz, soru soruyoruz. Ha, Kur'an'ı izliyorsan bana Kur'an'dan söyle. Niye üstü kapalı konuşuyorsun? Niye imalı konuşuyorsun? Diyorsun ki haramı helal göstermek de münafıkların huyudur. Böyle bir şey hissettiysen ima edeceğine hemen niye söylemiyorsun? Ayette söyle. Söylemezsen harama girersin zaten. Söylemiyorsun. Niye söylemiyorsun? Çünkü delilin yok. Çünkü ayet yok onunla ilgili. Doğru söylemediğin için kapalı yollu kendince laf atıyorsun ortaya. Yani biz de diyeceğiz ki ya adam bir şey dedi. Benden Kur'an'la konuşacaksın. Ayeti vereceksin. Ben de sen dediğine uyacağım.
Hangi haramı helal gösterdim söyle. Ne diyeceksin? Altın diyeceksin. İpek diyeceksin, müzik diyeceksin, dans diyeceksin. Ben de diyeceğim ki sana bana ayet göstert. Ayet yok diyeceksin. O zaman ben haklı oluyorum. Sen doğru söylememiş oluyorsun. Yakup Hocam, her seferinde bu üzümler beni baştan çıkarıyor yani. Bir acayip görünüm var. Bunlar bir şekilde şemale sok. Yani ye beni der gibi ya. Çok şahane şeyler. Nar çok şeker ya görüntüsü. Tek tek küp küp. Hepsi de canlı. Nar öyle konduğunda ölü bir meyve zannediyor. Nar canlıdır. Yani hücreleri falan hepsi canlı oluyor. Ölmüyor. Kış boyunca ölmez. Çekirdeği zaten canlı. Çekirdeği hiç ölmez yani. Bu gelenekçi mantık, gelenekçi din anlayışı eski Mısır'da Firavun devrinde vardı. Bu gelenekçilerin halkı ıslah etmek için, eğitim yapmak için para alması o zamanın Firavun devrinin din adamları, o putperest din adamları tarafından o görev yapılıyordu ve para karşılığı yapıyorlardı. Firavundan veya halktan para alıyorlardı. Para karşılığı din anlatıyorlardı. Oradan gelen bir gelenektir o. Mesela hasta olduklarında orada rahipler vardı. Firavun'un dinine mensup rahipler. Onlara şifa tılsımları veriyorlardı ve iyileşeceklerine inanıyorlardı. Onların şifa tılsımlarına. Mesela Nil'in taşmaması veyahut mesela çekirge afatı olduğunda falan onlar kendilerince muskalar hazırlıyorlardı. Para karşılığı ama bunu yapıyorlardı. Halkı da böylece sömürüyorlardı. Mesela Antik Mısır'da büyü tanrıçası Sekmet vardı. Belirli dualar belirli derecede tekrarlanır, belirli ritüeller okunurdu. Mesela Hekmet'in tapınağı ziyaret edilip Hekmet'e dua edip mavi lotus dansı yapmak, sonra özel bir odada tütsü yakmak gibi, ayrıca papirüse dua verdikleri, dua adını verdikleri sözleri yazıp bunu batırdıkları suyu içmek. Mısırlıların iyileşme için gerekli olduğunu inandıkları bir ritüel bu. Bak, dua ediyor, mavi lotus dansı yapıyor, sonra özel bir odada tütsü yakıyor. Ayrıca papirüste yani ince kağıt, dua adını verdikleri sözleri yazıp bunu batırdıkları suyu içmek.
Yani o devrin bir ritüeliydi bu. İşte Hekmet'in tapınağı ziyaret edip Sekmet'e dua edip böyle çeşitli isimler var kendilerine göre. Bakın aynı kafa şu anda da var. Gene aynı şekilde bazı duaları yazıyor. Onu kağıda koyuyor. Kağıdı suyun içine sokuyor. O suyu içiyor. Evet. Bak ta eski Mısır'da Firavun devrinde putperest adeti bu. Bak nereden nereye kadar geliyor. 5000 yıllık geçmişi var neredeyse.
Recmi de anlatmıştınız Adnan Bey.
Efendim?
Recmi de anlatmıştınız. O da pagan dini ama sonra İsrailiyattan geliyor. Yani Yahudilikten geliyor. Kadınların rejimi.
Ha, recim tabii. Recim etmek. Yani taşlayarak öldürmek. Evet. Recim dersen gençler anlamaz. Benim anlattığım din anlayışında bir samimiyet var. Hayat normal yaşanıyor bir kere. Böyle anormal mantıklar yok. Kardeşim bir kere adama sen müzik haram diyorsun. Müziği adam her yerde duyuyor. Televizyon açıyor, duyuyor, orada duyuyor. Haram bir fiili sürekli gece gündüz yaptığına inandırtıyorsun adamı. Ve adam münafık olduğunu, Allah'tan korkmadığını düşünüyor. Çünkü evinde televizyon açtığında mecburen müzik başlıyor. Dinliyor yani. Haram diyorsun. Haram ne demek ya? Adam sürekli haramı yapıyor. Komşuda müzik oluyor. Normalde evinde çıkıp gitmesi lazım komşuda müzik olduğunda. Ya televizyonda müzik olduğunda hemen kapatması lazım. Her programda her yerde müzik var. Mecburen dinliyorlar. Dolayısıyla adamları vicdan azabı içerisinde kıvrandırıyorlar. Mesela hiç kimseye bakmayacaksın. Mecburen insan tabii başını kaldırıp bakıyor. İşte gözüne diyor eritilmiş kurşun dökülecek. Adam çok büyük bir vicdan azabı çekiyor. Mesela müzik dinliyor, kulağına diyor kurşun akıtılacak, eritilmiş kurşun akıtılacak. Adamın çekeceği azabı düşün ya. Yani hayır, sırf azap değil, bir de Allah'a karşı isyankar olduğuna inanıyor. Yani çok samimiyetsiz olduğuna inanıyor. Ayette de diyor ya, bu ruhbanlığı biz onlara söylemedik, kendileri çıkarttılar. Ama ona da uymadılar diyor.
Mesela Antik Mısır'da yine mesela kadının çocuğu olmuyorsa insanı rahatsız eden her durumun bir ritüeli var. Bir duası var. Ama büyü tanrıçasına dua ediliyor. Yani ondan medet bekleniyor. Bak 5000 yıl sonra alınan şekle bak.